Hallo Freunde, merhaba arkadaşlar. Ben Ayçin Hoca. Almanca 10. sınıf 1. dönem 1. sınav örneği paylaşmıştım sizlerle. Fakat Covid sebebiyle birinci sınavlarınız yapılamadı. Ertelenen sınavlarınız 4 Ocak'tan sonra gerçekleştirilecek ve tek bir sınav halinde yapılacak. Ben de sizlere yeni bir sınav örneğiyle yardımcı olmak istiyorum. Buyurun başlayalım. Beantworte die Fragen nach der Einladungskarte diye bir bölümümüz var. Soruları davetiye göre cevapla diyor bize. Önce bir sorularımızı okuyalım. Ondan sonra da davetiyemize bir bakalım. Wer hat Geburtstag? Wann ist die Party? Wo ist die Party? Wann fängt die Party an? Bu soruları şimdi okurken aynı zamanda da cevaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Merve's Geburtstagsparty. Merve'nin doğum günü partisi diyor. Bakalım. Merve hat am 21. Mai Geburtstag. Merve'nin 21 Mayıs'ta doğum günü var. Wir wollen eine Überraschungsparty machen. Biz bir sürpriz parti yapmak istiyoruz. Die Party ist im Café Pils und fängt um 19 Uhr an. Parti Pils Kafe'de ve saat 7'de başlıyor. Es gibt Kuchen und Pommes. Pasta ve patates kızartması var. Und auch kalte Getränke ve soğuk içecekler de. O zaman Wer hat Geburtstag sorusunun cevabı zaten belli. Merve's Geburtstag yazdığı için Merve hat Geburtstag diyoruz birinci sorunun cevabında. Wann ist die Party? Wann ne zaman demek arkadaşlar. Burada W sorularını bilmek önemli. Die Party ist am 21. Mai diye zaten burada davetiye de geçmişti. Hemen onu yazıyorum. Wo ist die Party? Die Party ist im Café Pils. Pils Kafe'de olduğunu söylemişlerdi. Wann fängt die Party an? Ne zaman başlıyordu? Saat kaçta yani? Um wie viel Uhr diye de sorulabilirdi bu soru. Die Party fängt um 19 Uhr an. Saat 7'de başlıyor diye bu bölümü de bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Was haben diese Menschen? Hastalıklarını yazınız diyor yanına. Bakalım birincisine. Kopfschmerzen, baş ağrısı, Zahnschmerzen, diş ağrısı, Bauchschmerzen, karın ağrısı, Grippe, grip, Husten, öksürük, Halsentzündung ya da Halsschmerzen olarak da kullanabiliriz bunu. Bu da boğaz ağrısı anlamına geliyor arkadaşlar. Üçüncü bölümde Was passt? Verbinde die Satzteile demiş. Cümleleri eşleştirmemizi istiyor. Mit den Augen sieht man diyebiliriz. Yani gözlerle görülür, görür insan gibi bir yapı var burada arkadaşlar. Burada man er, sie, es kişisinden herhangi birini karşılar ve üçüncü tekil şahıs olarak kabul edildiğinden dolayı da fiil çekimi yapılırken sonuna T takısını alır. Mit dem Mund isst man, yani ağzıyla insanlar yemek yer, ağızla yemek yenir. Mit der Nase riecht man, burunla koku alınır. Mit den Beinen geht man, A şıkkı yani burada arkadaşlar, bacaklarla gidilir, yürünür. Mit den Ohren hört man, kulaklarla duyulur. Mit den Fingern Schreibt man diyoruz arkadaşlar ve bitiriyoruz buradaki bölümümüzü de. Yani parmaklarla yazılır. Şimdi dördüncü bölüme geçelim. Schreibe fünf besondere Tage demiş. 5 özel gün ismi yazmamızı istiyor. Bakalım onları teker teker yazmışız. Der 29. Oktober, Tag der Türkischen Republik. Bu 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Der 23. April Kinderfest. Bu da 23 Nisan Çocuk Bayramı. Der 30. August Tag des Sieges. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Und iki tane kaldı burada. Ramadan Fest und Weihnachten, yani bu Ramazan Bayramı ve yılbaşı olarak 5 tane özel gün ismini yazabiliriz arkadaşlar. 5. bölümde arkadaşlar Schreib die Präteritumformen von sein und haben demiş. Sein ve haben fiillerinin geçmiş zaman halini yazın. Öncelikle war ve hatte kelimelerini hatırlarsak eğer gerisini getirmek çok kolay olacak bizim için. Gestern war ya da ich war gestern gibi cümleler kuruyorduk hatırlarsınız. Gestern çünkü dün demekti. Ya da ich habe'nin geçmiş zamanda da ich hatte diye cümleler kurmuştuk. Burada war kelimesini yazdıktan sonra hemen ilerleyelim. Du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie, sie waren şeklinde çekimlemiş oluyoruz. Gelelim haben'a. Ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie, sie hatten şeklinde çekimlememizi yapmış oluyoruz. 6. bölümde Wähle die richtige Antwort diyor. Doğru cevabı seçmemizi istiyor. Welches ist kein Obst demiş. Obst neydi arkadaşlar? Meyve. Kein Obst dediği zaman da değil, meyve değil anlamam gerekir. Olumsuzluk ifadesi bu çünkü. Negatif artikel. Brokoli, Traube, Kiwi, Birne. Hangisi değil? Brokoli tabi burada en başta kendini belli ediyor zaten. Diğerleri üzüm, kivi ve armut. İkinci soruma bakıyorum. Wie viel bla bla ein Kilo Tomaten demiş. 1 kilo domates ne kadar eder, fiyatındadır diye bir soru sormamız gerekiyor. 2 Euro 40 Cent diye bir cevabım var çünkü. Hat olmaz, sahip olmak, kauft satın almak, gibt vermek anlamı var. Kostet fiili burada doğru cevabımız oluyor. Wie viel kostet ein Kilo Tomaten diyebiliyoruz arkadaşlar. Katja trinkt gern Tee. Boşluk keinen Orangensaft demiş. Gerne dediği zaman ben severek yaptığı bir şeyden bahsettiğini anlıyorum. Çay içmeyi seviyormuş ama gibi bir şeye yöneltiyor zaten beni cümle. Bakın arkadaşlar. Portakal suyunu değil diyor. Meistens çoğunlukla demek, also de da anlamı da verir. Mit ile demek, aber ise ama anlamını, yani bir olumsuz ifade vermesi gerektiği için doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar.
10. sınıf 1. dönem 2. sınav örneğimi sizlerle paylaşmış oluyorum arkadaşlar. Birinci sınav örneğimizi bir daha izlemenizi tavsiye ederim. İki tane örnek paylaşmıştım. Onlarla beraber de birlikte çalışırsanız daha faydalı olacağını düşünüyorum. Özellikle konu anlatımı ile ilgili sorunu olan arkadaşlarım varsa da kanalımdaki konu anlatım videolarını da izleyerek sınava kadar tekrarlarını yapabilirler. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Hoşçakalın, tschüss.